Burada söyleyeceğim, yani işin siyasal boyutuyla ilgili. Şimdi iktidar tabii şunu görüyor, yani çok kısa sürede bir seçim yok önümüzde, görünen o. Yani bir kere iki bin, ya bana göre gittikçe de zamanına doğru gidiyor seçim. Yani iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi yedi ama görünen o ki iki bin yirmi beşte muhalefetin söylediği gibi seçim yok. iki bin yirmi altıda da olması için bir neden en azından bugün itibarıyla görünmüyor. Ancak ülkede de ciddi sorunlar var. İşte sokakta insanlar ekonomiyi bir büyük sorun olarak ifade ediyorlar. Yani bütün toplum katmanları sokağa indiğinizde yani bir kaymak tabaka yüzde üçlük beşlik bir kesimi saymazsanız ben ekonomiden memnunum diyen bir Allah'ın kuluna denk gelmiyorsunuz. Ya da şöyle gidin, ben bu ülkede yolum adliyeye düşerse sanık tanık ya da müşteki hakkımda adil karar verilecek diyen bir kesim de görmüyorsunuz. Bakıyorsunuz ki çok büyük bir kesim ama bunun içerisinde AK Partilisi de var, M H P'lisi de var, C H P'lisi de var. Toplumun bir, bir büyük kesimi adalet sisteminden şikayet ediyor. Geçiyorsunuz, devlet okullarına çocuğunu gönderen, işte bizi seyreden milyonlar var. Bu insanlar eğitim sisteminden çok memnun musunuz diye sorduğunuzda yine içinde C H P'lisi, M H P'lisi, AK Partilisi, işte hangi parti varsa bu partililer, onlar da yine memnuniyetsizliklerini yüksek oranda ifade ediyorlar. Yani iktidara oy verenden daha yüksek ifade ediyorlar. Aklınıza gelen, hepimizi doğrudan ilgilendiren konularda memnuniyetsizlik en azından iktidara oy veren seçmenin de içinde olduğu bir oranda bir memnuniyetsizlik oranı görünüyor. Doğal olarak hükümetin tabii bu konulara vatandaşın odaklanması yerine başka konulara odaklanması hükümetin işine geliyor. Yani çünkü o zaman eleştirel bakış yönetim yerine daha spesifik konulara olacak. Şimdi bir konu bu. Tabii tekrar söylüyorum, bu konuyla ilgili epey konuştuğumuz için ve işin uzman arkadaşlarımız herkes bir görüş ifade etti ve daha bir sürü programda da konuştuk. Muhtemelen yine konuşacağız. E, dolayısıyla tabii biz bunları konuştukça biz ülkedeki enflasyonu konuşmuyoruz. Biz ülkedeki kiraları konuşmuyoruz. Biz ülkedeki emeklinin durumunu konuşmuyoruz. Biz torpil olmadan bir yere gelemeyen gençleri konuşmuyoruz. Biz üniversite bitirmiş, işsiz, diplomalı dolaşan bir sürü gencimizi konuşmuyoruz. Biz adalet saraylarının etrafında tavaf eden ama adaleti çok fazla bulamayan insanımızı konuşmuyoruz. Siyaset üstü bir şey olarak söylüyorum bunları. Biz hastanelerde ölen çocukları ve bunları katleden doktorları konuşamıyoruz ve bunların bir sürü meselesi. Şimdi daha spesifik konular konuşmak durumunda kalıyoruz. Konuşmuyoruz derken mutlak konuşmuyoruzdan bahsetmiyorum. Ama ağırlıklı konuşma alanları daha çok bunlar olmuyor. E doğal olarak iktidar daha spesifik alanlarda dolaşılmasını tercih ediyor. Mesela Diyarbakır'da bir çocuğumuz öldürüldü. E, hepimizin yüreğini parçaladı doğal olarak. Ama bu ülkede günlük kaç tane çocuk öldürülüyor, kaç tane kadın cinayeti işleniyor? Bir gözünüzün önüne getirin. Birkaç konuya insanlar odaklanınca büyük olaylar, büyük kitlesel olaylar unutuluyor. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Yani bakın, yarın okullar açılacak ve insanlar çocuklarını okula götürecekler. Polisi konuşuyoruz, askeri konuşuyoruz, güvenliği konuşuyoruz. Okullara giderken eskiyle kıyaslayın. Bizi seyreden seyircilerimizden özellikle kırk yaş üstü insanlar bir gözlerinin önüne getirsinler. Dün okula giderken onları okulun önüne anneleri babaları götürüyor muydu? Götürmüyordu. Çocuklar evden çıkıyor, okula gidiyorlardı. En azından büyük kısmı böyleydi. Şimdi ne oluyor? Şimdi üç yüz tane öğrenciyi üç yüz tane veli, anne, baba, dede, nine alıp götürüyor, tekrar da getiriyor ya da servislerle gidiyorlar. Niye? Çünkü çocuklarına sokakta ne yapılacaktan emin değiller. Uyuşturucuya mı bulaştırılacak çocukları ki şu anda korkunç bir düzeye ulaşmış durumda. Son yıllarda uyuşturucuya müptela olan çocukların oranı on kat, yirmi kat değil birkaç yüz kat artmış durumda. Aynı şekilde kumara bulaşmış insanlar ve yıkılan yuvalar korkunç düzeyde artmış durumda. Aile kurumu konusunda özellikle son dönemde herkes konuşuyor, hepimiz konuşuyoruz. Ben sadece bu programın veya en azından şu anki gündemin konusu değil ama bir tek veriyi paylaşmak isterim. Çok yeni bir veri, yani üst üste koymak lazım. Bilmiyorum sizin programlarda konuştuk mu?
Buyurun.
Ama iki bin beş yılında biz sadece gençlere sormuşuz iki bin beş yılında. Soru şu, bakın siyasi bir soru değil, partiler üstü bir sorudan bahsediyorum. iki bin beş yılında altı bin tane on sekiz otuz üç yaş arasındaki gence sormuşuz. Bunların içinde evli, bekar, Türkiye fotoğrafına uygun. Yani köylü, şehirli, bütün Türkiye genelinde bir çalışma yapmışız. Soru şu, kaç çocuğunuz olsun istersiniz diye sormuşuz. O zaman verilen cevapları hemen hızlıca söylüyorum. Yaklaşık olarak bir nokta dört, sekiz ve üstü çocuğum olsun istiyorum demiş. dört nokta dokuz, yedi çocuğum olsun istiyorum demiş. dokuz nokta küsür, altı çocuğum olsun istiyorum demiş. beş ve dört en yüksek piramidin en üst noktasında yer almış. üç, iki, bir, bir son derece az, iki son derece az, üç ve dört, beş piramidin en üst kısmı.
Yani hedefi bayağı yüksek tutulmuş Mehmet Ali Bey. yedi, altı çocuk, yedi çocuk.
Evet, kaç yıl, kaç yıl önceden bahsediyorum?
Tam yirmi sene evvel.
Evet, yirmi yıl. Şimdi geliyoruz. Biz Kasım iki bin yirmi dörtte sormuşuz aynı soruyu. sekiz yok, yedi yok. Bu tarafa geçiyorum. Piramit anlatacağım ya.
Hiç çocuğum olsun istemiyorum yüzde yedi. Hiç çocuğum olsun istemiyorum yüzde yedi. Bir çocuk yüzde otuzun üstünde, iki çocuk yüzde kırk bantında, piramit ikide bitiyor ve ipince bir piramit var önünüzde. Altı diyenler kayda girmeyecek kadar az, yani yüzde birin altında. İşte beş bir küsür, dört yaklaşık yüzde üç falan böyle bir fotoğraf var.
Evet.
Bu bile tek başına Türkiye'de çok farklı bir Türkiye'ye doğru sosyolojik anlamda Türkiye'nin evrildiğini görüyoruz. Bizim asıl odaklanmamız gereken konuların elbette bu konularda önemli, şüphesiz önemli ama Türkiye'nin bir büyük sosyolojik dönüşüm yaşadığı, ekonominin, sosyal hayatın hepimizi çok farklı şekilde etkilediği, çocuklarımızın çok büyük kısmının fırsat bulsa pasaportunu gittiği ülkede yırtıp atacak şekilde yurt dışına gitmek istediği bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ve bunu C H P'lilerin meselesi, DEM Partililerin meselesi ya da İYİ Partililerin bilmem muhalefetin meselesi olarak görmemek lazım. Bu mesele bu ülkedeki hepimizin meselesi ve odaklanmamız gereken alanın buralar olması gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Peki.